Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın üçüncü bölümünü çekeriz arkadaşlar. Yanımda Ensar var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
O da Minecraft oynuyor ama Bedwars oynuyor. Ben Java oynuyorum arkadaşlar. O kendi dünyasını yapıyor. Ben kendi dünyamı yapıyorum. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada ben öldüm. Ee, demir sette. Oğlum ben video çekerken video mu açıyorsun harbiden? Tövbe tövbe ya arkadaşlar. Video çekiyorum, video açıyor. Bugün eşyalarımı almaya gideceğiz arkadaşlar. Öldüğüm yerde. İnşallah eşyalarım eşyalarıma bir şey olmamıştır yani. Olduysa cici. Gittik yani. Bitti. Her şey baştan başlar. Şimdi iç kameraya köpeğimi götürmeyeceğim. Ölebilir çünkü. Şimdi arkadaşlar koşarak gidelim hemen. İnşallah ama inşallah ama inşallah ama inşallah inşallah. Bayağı da bir ileriden böyle bir gittim. Biraz yana toprak alayım. Çünkü çıkamayabiliriz. Hatta benim bir dakika. Size gizli yerimi göstereceğim. Bu sunucuyu verince gidersiniz. Bir dakika hemen biraz bas bas. Değerli eşyalar yerimde bir toprak olması lazım. Buraya evimin arkasında arkadaşlar gizli yer. Bakın burada böyle garaj gibi falan gözüküyor ama gerçekten değerli şeyler var. Yani çok değerli şeyler yok ama bence değerli arkadaşlar. Toprak alalım. Lazım olacak. İki zümrüt havuç almayacağım. Yarısını bırakayım. yirmi bir şu gelsin. Evet. Şimdi kılıcımla gidiyorum. Daha ölürsem. Arkadaşlar ya içeride bayağı bir zombi iskelet vardı. Canım yarımken şey attı bana. Canım yarımken bana bir şey demeyeceğim ama topluk yapıp bana gitti ok attı ve canım da yarım yani bittiydi. Tuttum. Arkadaşlar artık videolarınız kasmıyor çünkü facecam yani çekme şeyini değiştirdim. Ekran kaydedici. Bas bas gönül bas. Eşyalarım yok olduysa var ya yuh diyeceğim. Dur şuradan azıcık daha. Bayağı bir derine inmiştim arkadaşlar. Hatta demir falan kastım. Oradan bayağı bir yoksa ölürüz yani. Bir kassam belki.
Creeper patladı lan.
Ne yapayım oğlum?
Korkamıyorum.
Şu tarafa doğru mu gitmiştim? Evet, bu tarafa doğru gitmiştim. İnşallah malzemelerim duruyordur ya. İnşallah inşallah. İnşallah eşyalarım duruyordur, yoksa cici. Sen bu tu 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 ho ho ho. Şurada bir yerde yatmıştım. Şurada bir yerde olması lazım. Evet, burası. Buradan aşağı düştüm ölürüm. Nasıl yapacağız şimdi? Şimdi biraz sıkıntı. Aşağı inmek. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Ne yapacağım? Ölebilirdim bu arada arkadaş. Ne? İyi. Annem geldi arkadaşlar ya. Ne? Ya videoyu durduracağım ya. Üf. Öldüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, şu yukarıdan düştüm. Tamam arkadaşlar, almayacağım eşyalarımı. Kalsın, istemiyorum. İstemiyorum arkadaşlar. Burada niye doğuyorum ben ya? Evimde doğmuyorum. Checkpoint burada kalmış. Sinir oldum ya. Ağaç ver ama. Ağaçtan arkadaşlar gideceğim şimdi. Da dur o ya, ağaç var. Neyini kasıyorum ya. Evde bir ton ağaç var. Ensar'la bu arada bilgisayar alınca aynı sunucuda oynayacağız inşallah.
Aynen.
Hepsini koy aga. Bure. Yapmayın. Ses yapmayın öyle. Arkadaşlar şimdi ilk temel ihtiyaç, ihtiyaç olan kazma. Tahta kazma ama bayağı bir yapmam lazım arkadaşlar. Şimdi başlatabilirsin Ensar videonu. Ee, şimdi bir tane tabii ki de kılıç. Çünkü arkadaş ne yapıyorum hemen ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ensar da video başladı.
Arkadaşlar.
Madene falanlar yap ineceğiz. Evler yapacağız. Pardon, ev yani. Bildiğiniz ev. Yanlışlıkla oyundan çıktım arkadaşlar. Hemen şu ağacı kırıyorum taş kılıçla. Neden taş kılıçla kırıyor? Ben de kırsam ya.
Size kolay gelsin. Arkadaşlar bu arada Trivas videosunu indiremedim çünkü çok uzun olmuş. Çok uzun olduğu için on beş. Ya arkadaşlar size bir şey soracağım. Ee, YouTube bana e, bir dakika vermiş, on beş dakikayı ben geçemiyorum. Yani on beş dakikadan fazla video çektiğimde kanala yüklemiyor, yükleyemiyorum arkadaşlar. Ya bunun kilidi nasıl kırılıyor arkadaşlar? Şimdi benim kaydetme şeyimin sınırı olmadığı için on beş dakika yani sınırsız e, ekran kaydedici süresi olduğu için arkadaşlar sınırsız yani kaydetme, arada bir bakmam gerekiyor ya. Bu nasıl kırılır arkadaşlar? Biliyorsanız bana e, tarif edebilir misiniz yorumlarda filan? Çünkü arkadaşlar yapamıyorum ben ya. Olmuyor. Şu an ne yapacağım biliyor musunuz? O eşyalarımı alacağım. Abi savaşacağım gerekirse. Pat pat.
Arkadaşlar şimdi yapalım. Hemen bir taş balta yapalım. Hemen şöyle
Aman ben yemek almayı unuttum.
bunu alayım.
Neyse arkadaşlar alırız. Şu an herkes saldırıyor. Ananı.
Şuraya koyayım. Alayım. Koyayım. Şunu da koyayım. Şunu bunu tamam alalım. Şöyle yapayım. Ta taş bal kılıcımızı ta, kılıç diyorum ya, kazmamızı bunu da kullanalım.
Ne? Yok. Yok. Şu an almadık. Tamam. Video çekiyorum ha. İçine. Arkadaşlar ben aşağı indim, videoyu başlatayım en iyisi. Hadi görüşürüz, bay bay. Ben geldim arkadaşlar. Arkadaşlar eşyaları aldıktan sonra bir daha öldüğüm için ee, bitiriyorum videoyu burada. Gerçekten çok mutsuzum. Bir, bir tane söyleme sayıp bir şey diyeceğim şimdi olmayacak. Söyleme sayıp kötü iskelet var bir tane arkadaşlar. Beni öldürüyor.
Yok arkadaşlar, yok yok, alamıyorum ya. Aldım. Geri gelirken öldüm ya. Ya böyle bir şey olmaz ya ama ya. Neyse arkadaşlar, Minecraft'ın dördüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şunu da söyleyeyim. Bize like atıp abone olduğunuzu bakın. Size yemin ederim ben para kazanmıyorum. Para kazanmam için de Ensar Style göstermiştim bir videomda. O çocuk bile daha yeni para kazanmaya başlıyor. altı bin yedi bin abone neredeyse yani. Arkadaşlar ben daha para kazanmama daha çok var yani, merak etmeyin. Ben para kazanmıyorum. Sadece Roblox mesela bugün çekecektik, çekmedik çünkü çok Roblox videomuz var. Minecraft'ın üçüncü bölümünü çekelim dedik. L P S mesela yorumlara yazmıyorsunuz arkadaşlar. L P S'nin ikincisi gelsin mi? Mesela Minecraft öne geçti şu an arkadaşlar. İstiyorsanız Minecraft'ı da devam ettiririz ara sıra arkadaşlar. Neyse görüşürüz baya. Bu arada arkadaşlar sunucu açacağız, merak etmeyin. En yakın zamanda, size söz vermiyorum ama en yakın zamanda şey açacağız, sunucu açacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Ensar da yanımda video yüklüyor burada.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Talha ile kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bye bye.